Hokkabaz TV'ye hoş geldiniz. Ben Hakkı.
Ben de Can.
Left 4 Dead 2'nin kaçıncı bölüm bu? 8. 8. bölümüne hoş geldiniz. Luna Park'tayız. Zombi öldüreceğiz. Ya tamam aç sen. Elimde modlu balta var. Fazlı'nın baltasını aldım göstermek için. O bir bundan önceki videoda almaya çalıştığım ama alamadığım balta.
O burada palyaçolar falan var ha.
Aynen, bu palyaçonun görevi var biliyor musun? Steam'i okudum ben, şey yaptım böyle.
Başarım falan veriyor.
Hı hı. Burnunu öttür diyor. Nasıl öttüreceğiz burnunu biz onları?
Burnunu ateş edeceksin.
Ya ben nasıl göreceğim oğlum burnunu?
Evet. Oğlum kafasını ateş ediyor, ötüyor zaten ya.
Şey geldi, şu zıplayan neydi lan bunun adı?
Hunter mı?
Ha, Hunter. Ya, aha buldum, Colt buldum evet. Bu Colt da yamalı. Her şeye yama yaptım mübarek.
Abi benim pompalı hoşuma gidiyor. Bir atıyorsun hepsi ölüyor.
Ya bu yama Aa cadı cadı bakma. Kaç kaç, cadı geliyor. Delirecek şimdi.
Dur molotof atacağım dur.
Bakıyor vallahi bana bakıyor. Aha molotof attı.
Bak.
Gelme.
Ölecek ölecek, dokunma.
Bir tane koyarsa ama sen öleceksin. <laughs> Cadı candır, gerisi heyecandır. Oo.
Lan yanıyorum. İyi burada molotof var.
Ben de yanıyorum. O bomba benim. Evet.
Ben molotof var.
Oha.
Aa beyzbol sopası.
Uçtu. Beyzbola yama yapmadım ya. Katana çıksa da Aa! Oha! Baltayla kestim. Allah! Ya keşke yama yapmasaydım baltayı. Çünkü kesiyorum artık, bir yerlere uçmuyor. Bu ne lan? Ha balta. Dur. Tüküren ayı. Tükürdü. Tükürdü. Hepsi üstüme gelecek. Gelin. Oha kim şey yaptı? Sen deme. Sen aldıydın molotof.
Hayır.
Sus lan. Sen deme.
<laughs>
Bir de hayır diyor. Bir de bak bak neler yapıyor. Ya bebe ne tür bir manyaksın sen?
Sen deliysen ben daha deliyim. Hadi yürü. Aa balta var.
Boşu boşuna. <laughs> Tabii şey alabilirsen.
Aldım. Oğlum ben <laughs>
Aa! Bombayı bıraktım. Jokey. Lan götürüyor beni. Tüküren ayı. Ya silah acayip sekiyor. Silah çok kötü sekiyor.
İyi izle.
Oo tipsiz. Aa mal niye patladı? Ben patlattım gerçi. <laughs> Abi bu silah çok sekiyor ya.
Değişti.
Bizim için silah fark etmez oğlum, biz vururuz.
Oğlum bastın gidiyorsun ha.
Evet biliyorum. O değil, silah mod yaparken efektlerin hepsini kapatmışlar herhalde ya. Silah oha. Bir şarjöre bir zombi.
Ha burada bir şey çalıştırıyor muyduk? Ne yapıyorduk?
Aa! Yuh! Önümde patladı ayı.
Geliyorum, geliyorum. Allah Allah.
Aa, öleceğim ha. Zıplayarak vuruyorum gerçi.
Yardım ediyorum.
Video çekerken ben burada bitecek falan diyordum da gerçi çok uzakta bitiyor. Adrenalin sokayım mı kendime? İki tane sokarsam ne olur? Bayılır mıyım?
Yo.
Hani adrenalin sokunca canın gidiyor ya.
Gel şuradan gideceğiz, gel.
Bir dakika. Aa, yemek buldum. İkinci yemeği buldum.
Oy tank geldi. Hoş. Canıma bak. Tek kaldım ben, gittim ben gittim.
Merak etme ben geleceğim de. Oo bir şey. Oha oha, kollar bacaklar uçuyor yuh. <laughs> Tek kaldım diyorum, bütün botlar seninle. Ben tektim lan.
Lan oğlum canımı görmüyor musun?
Gel seni iyileştireyim diyeceğim de benim canı da ben harcamışım.
Dur. Oh bu iyileştiriyor ne güzel. Botlara iyileştireceksin kendini. O burada yemek var.
Attım ki ben benimkini. Çatıya attım ha, yesinler diye. Bak bak. Oo, kollar bacaklar uçuyor ye. <laughs> Ya yine cephanem azalmış.
Ya var burada.
Hani nerede? Silah var mal. Neyse şunu alayım. Hadi gidelim. Bu silah sekmiyor en azından. Can kutusu buldum.
Aspirine. Yemek. Atayım da geri gelip alayım.
Aa, burası çatı, hatırladım.
Burada kaydırak var lan.
Ya şu tipsiz kadın bikiniliymiş de. Bak kafanı keserim ha.
Heh.
Oo, memelerini kestim. <laughs> Memeleri yok oldu. Bugün GTA 4 çekecek miyiz?
Bilmiyorum.
Aa, bu kaydırağı hatırladım lan, ben kayıp kayıp geliyordum.
Bak bak. Gidiyor hepsi. Oh.
Oo. Sen gitme dur sen. Senin kurşun. Ben bir daha kaymaya gidiyorum. Sen yolu bul git. Şuradan gidecektik bak.
Çiu, çiu.
Kaysana bir, nasıl gözüküyor? La böyle mi oluyor? Adam akıllı kay mal, oradan gelemezsin. Bak durduramıyorsun kendini. Oley oley. <laughs> Lan çocuk.
Kapıya vuruluyor falan.
Neyse gidelim gidelim.
Video uzar gerçi ama güzel olur.
Şu yukarı çıkacağız.
Aynen.
Sen baksana oklarla gösteriyor nereye gideceğim falan.
Hani nerede ok?
Ay, duvarın orada.
He. Ayı hepsini içiyor. Ayı değil misin? Baksana tipe. Camış yemiş yemiş. Tövbe. Oo. Reloading.
Yaladünk.
Sen ya videonun içine ettim var ya. <laughs>
Yeah, of course.
Okman.
Aa şimdi geliyorlar. Lan bir git. Manyağa bak, bir bir vuruyor.
Aa burada elektrik verecektik değil mi?
Aha verdim vallahi verdim. Allah.
Oğlum burada açılacak. Burada atlı karıncaya binecektik.
Bilmiyoruz ki.
Durduracak mıydık? Ha dur.
Durduracağız.
Durdur diyor. Aa ev burada diyor. Atlı
Yürü diyor da burada bir geliyorlar var ya.
Abi. Tükürme. Oğlum tepende şey var lan.
<clears throat>
Oha tırmanıyor ayıya bak. Ben durdurdum.
Dur dur dur.
Ben durdurdum da.
Jaki maki maki.
Abi botlar da güzel oynuyor ha. Ya sanki bu oyunun var ya silahlarında. Ben gerçi küçük silah kullanmıyordum o yüzdendir.
Aha bizim yere geldik Hakkı.
Sen niye bak? He şu şey. Aşk tüneli. Bizim yer derken. <laughs>
<laughs> Lan aşk öyle değil.
Tövbe estağfurullah ne oluyor dedim ya.
<laughs> 14 Şubat bugün. Andır. La şey lan burada en az 2-3 kere yapmıştık.
Tamam anladım anladım.
Onu diyorum.
Demek istediğini anladım. Oğlum o zaman mal mal kişiler vardı o yüzden ya. Beğenmedim.
Botlar daha iyi yardımcı oluyor lan.
Aynen. Bir de içeri gir.
Biz kaptıralım gidelim oğlum.
Aynen. Bu bölümün de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Aşk tünelini çekeceğiz bir dahaki bölümde. Hokkabaz TV izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olursanız seviniriz. Yorum yaparsanız da. Görüşmek üzere.